Ee, bir kura çekiminden bir finale. Az önce aslında üç aşağı beş yukarı yine duygularınızı aktardınız ama bir kez daha sizi beraber bulmuşken e, bir röportajımızı da gerçekleştirelim. E, bir grup sürecini bitirdik. E, iyisiyle kötüsüyle ve yeni bir grup süreci geliyor, Avrupa Şampiyonası. İstediğimiz gibi, hayal ettiğimiz gibi bir grup olduk. Bu hiçbir karşılaşma oynanmadan kazanılmıyor tabii ki. Hırvatistan çok önemli bir takım. Galler bizi mağlup etmeyi başarmıştı en son Avrupa Şampiyonası'nda. Genel olarak e, buradan nasıl ayrılıyorsunuz?
Daha kendimize özgüveni yüksek olarak ayrılıyoruz. Ee, diğer gruplara baktığımızda daha avantajlı bir e, grupta olduğumuzu düşünüyorum. İnşallah e, sonu güzel olsun ama hedef burada e, yirmi dört takımın içerisinde olmak. Onu da başarabilecek e, gücümüz var. E, ben e, Türk milli takımımıza güveniyorum. E, iki bin ikide, iki bin sekizde e, geçmişte bu başarıları gösterdiler. Bundan sonra da aynı e, başarıyı göstereceklerini düşünüyorum. E, ben şunun altını çizmek istiyorum. E, çok e, Avrupa'nın en genç milli takımlarından birine sahibiz. E, tıpkı Avrupa'daki ülkelerdeki en genç nüfusa sahip olduğumuz gibi bunun da avantajını e, kullanmak istiyoruz. E, yapmamız gereken şey birlik beraberlik içerisinde olmak. Çünkü istikrar şart. E, en küçük bir başarısızlıkta e, vazgeçersek bu olmaz. Vazgeçmeyeceğiz. Birlik beraberlik içerisinde olacağız. Hepimiz aynı geminin içerisindeyiz. İstikrarlı olursak, e, birlik beraberlik içerisinde olursak,
Bunun altını başkanım galiba özellikle çiziyorsunuz, istikrar kısmını. Özellikle birçok şey konuşuldu çünkü.
Türk milli takımının başaramayacağı şey yok. E, Türk insanının da başaramayacağı şey yok. E, tarihimiz e, başarılarla dolu. Biz e, bunları yaparken önce Türk milletine güvenmemiz lazım. Biz e, seyircilerimiz, e, Avrupa'nın her tarafında seyircimiz var.
Hele Almanya'da.
Evet, e, o yüzden bizim yapmamız gereken şey Türk vatandaşlarının gerek Türkiye'de gerekse yurt dışındaki bu Avrupa eleme turundaki ülkelerde bizi e, desteklemeleri ve o destek e, bizim on ikinci gücümüz e, biliyorsunuz. Bize çok daha büyük bir e, gurur verecek, e, futbolcularımızı motive edecek. O yüzden e, bu yirmi dört takımın arasında olmak için biz var gücümüzle mücadele edeceğiz. E, futbolcularımız da gerek bundan önce oynayan oyuncularımız, gerekse milli takıma yeni girecek oyuncularımızın bu duyguyla, milli olma motivasyonuyla onlardan büyük bir özveri bekliyoruz, büyük bir başarı bekliyoruz. İnşallah e, burada en önemli konulardan bir tanesi şu. Az önce birlik beraberlikten bahsettim ya.
E, kulüplerimiz, kulüplerimizin yurt dışında elde ettiği başarılar da Türk e, halkını son derece heyecanlandırıyor. Milli takımımızın yurt dışında elde ettiği başarılar milletimizi heyecanlandırıyor. Onun için kulüplerimiz, milli takımımız, futbolcularımız, teknik direktörümüz, medyamız ne zaman el ele verirse bu başarıyı hep birlikte başarabiliriz. Bizim yapmamız gereken bunu sağlayabilmek, e, milli takımımızı desteklemek, bir olmak, bir olursak her şeyi başarırız.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Uçağınız da var, size zahmet vermek istemiyorum. Beraber uçuyorsunuz herhalde. Ee, çok kısa Hamit Altıntop'un da görüşlerini alalım. Sizin takım arkadaşlarınız burada. E, Philipp Lahm'ı gördüm. E, eminim ki Hansi Flick'i tanıyorsunuz, e, Bierhoff'u tanıyorsunuz, çok iyi biliyorsunuz. E, yine Klinsmann, e, Karl-Heinz Riedle, Alman futbolunun önemli isimleri. Almanya'da olduğu için turnuva sizin için de bir ikinci ev sahipliği mi demek lazım bilmiyorum. Çok yakından tanıdığınız isimlerle bugün bir aradaydınız. Ve tabii ki grubumuz e, son Uluslar Ligi'nden sonra Avrupa Şampiyonası'na başlıyoruz. Nasıl gördünüz grubu? Ortam nasıl? Almanya'da turnuvanın olması, Sayın Başkan'ın söyledikleri.
Ortam ilk önce çok güzel. Burada yer almamız, burada ilgi görmemiz, e, Avrupa Şampiyonası'nın e, Almanya'da olması e, bizim için de çok önemli. Burada çok insanımız var, e, bizi temsil eden, bizi yıllardır e, e, burada bir nevi e, e, bayrağımızı yükselten, her alanda başarılı olmuşlar, e, her e, alanda önemli görevler alıyorlar. E, bildiğiniz gibi iki bin altıda maalesef Dünya Şampiyonası'na Almanya'ya katılamamıştık. E, bu e, kuradan sonra psikolojik bir üstünlüğümüz var gibi gözüküyor. Umarım iki bin yirmi dörtte e, burada e, yer alırız ve oyun olarak da iyi futbol oynarız. E, Türkiye bir futbol ülkesi. E, baktığımızda çok önemli kulüplerimiz var. Çok önemli camialarımız var. Bu milli takımda e, bütün camiaları bir çatı altına alıyor. Umarım o güçle, o tutkuyla, e, o sevgiyle milli takımımızı iki bin yirmi dört e, e, hedeflerine ulaştırabiliriz.
Hırvatistan'ı, e, Letonya'yı tanıdığımız takımlar, Galler'i tanıyoruz. Onlar için neler söylersiniz? Daha önce hep oynadığımız takımlar aslında, gruplarda birlikte olduğumuz takımlar. Kolay değil. E, Ermenistan'ı belki bilmiyorum uzun zamandır ama kolay bir grup değil. Daha zor gruplar da vardı. E, bu arada e, bizim Nations League'den de Uluslar Ligi'nden de bir çıkma imkanımız da var. E, burada istediğimiz sonuçları alamazsak. Bunlara bakınca nasıl görüyorsunuz sportif anlamda?
Ya Uluslar Ligi'nde e, istediğimiz hedefe ulaştık. Orada hedefimiz e, E, grubumuzu lider tamamlamaktı. E, onu başardık. E, bildiğiniz gibi son iki maç e, şaşırtıcı, üzücüydü. E, ama tarihimizde maalesef tarihimizde maalesef tarihimizde maalesef e, e, böyle e, maçlarımız, böyle anılarımız e, e, olmuştur.
Ondan sonra sizin açıklamalarınız çok konuşuldu. Sonra biraz daha düşünüp e,
E, biz e, ayağa kalkmasını biliyoruz. Ayağa kalkacağız. E, gücümüzü biliyoruz. Başkanımızın söylediği gibi e, hedeflerimiz e, e, çok çok yüksek. E, Türk insanının neler e, başarabileceğini biliyoruz. Biz buna inanıyoruz. Buna e, sadece biraz daha istikrarlı, biraz daha dengeli, biraz daha E, e, kendimizi iyi ifade edebilecek bir şekilde bir şey oturtabilirsek e, e, ana hedefimiz her turnuvaya katılmaya da başarabiliriz.
yani burada takımların çok önemi yok. Bizim ne yapacağımızın önemi var aslında diyoruz değil mi? Yani her takım bugün Almanya'da gelse, İtalya'da gelse, Fransa'da gelse biz onları yenebilecek güçteyiz de bazen elendiğimiz, yenildiğimiz de oluyor. Burada bizimle alakalı bir durumdan bahsediyoruz.
Ya o konuda bir örnek vermek istiyorum. iki bin sekizde Avrupa Şampiyonası'nda biz Hırvatistan'ı e, bildiğiniz gibi o, o çok özel maçta e, elemiştik. O gün bugün Hırvatistan böyle ilerliyor. Biz de maalesef bu, bu gerçeği kabul etmemiz lazım. O günden itibaren maalesef e, istediğimiz hedeflere o istikrarda e, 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 yakalayamadık. Onun için Hırvatistan bizim için bir örnektir. Tabii ki bizim beklentilerimiz kendimizden daha yüksek ama bazı ülkelerden e, bazı şeyleri de örnek alabiliriz.
Bizim yayından sonraki açıklamanız çok konuşuldu. Şimdi dönüp bakınca orayı nasıl değerlendiriyorsunuz Faroe maçların, maçından sonraki açıklamaları?
Dediğim gibi üzücü, şaşırtıcı bir gündü. Ee, özellikle başkanımızla, yönetimimizle ilk kampımızdı. Ee, ondan önce bir dört kamp e, e, yeni ekiple e, geçirmiştik. Çok iyi de geçmişti. Özellikle Haziran kampı. E, ondan sonra e, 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 o kamp e, biraz e, hayal kırıklığıydı. Ama dediğim gibi bunlar e, her zaman olmuştur. İnşallah gelecekte artık hiç olmaz <laughs> veya bunu azaltabiliriz. Ama inanın bize o sonuçlar e, iyi de olsaydı bizim işimiz değişmeyecekti. Bizim çalışma azmimiz, detaylarla e, ilgilenmemiz, bunu e, uzun vadeli düşündüğümüzü değişmeyecekti. E, e, belki e, bu konuda e, öyle olması bazı arkadaşları, anlamayan arkadaşları da bir, bir nevi silkemi, silkelemiştir. Ama biz iyi bir takımız. Umuyorum e, e, hedeflerimize hep beraber ulaşırız başkanım.
Önemli olan başarısızlıklardan ders çıkarabilmek.
Onların e, yaptığı e, sıkıntılı, problemli işleri bir daha yapmamak. Hani bazen krizlerden fırsat çıkarmak lazım deriz. Burada da aynı şekilde e, bu tür krizlerden fırsat çıkarmak lazım. Az önce bahsettiğim şey, e, önemli olan bizim takımımız. E, biz nasıl e, geçtiğimiz e, şampiyonada e, Norveç'i yendiysek deplasmanda, Hollanda'yı iç sahada yendiysek, e, Fransa'yı yendik.
Hollanda'yı iç sahada yendi. Fransa'yı yendi.
Bu e, başarılarımızın istikrarlı bir şekilde devam ediyor. Yani aslında bana göre Türk futbolunun en büyük sıkıntısı e, Avrupa'da oynayan Türk takımlarının içinde geçerli, Türk milli takım içinde geçerli, sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirliği sağlayabilirsek, istikrarı sağlayabilirsek o zaman inşallah daha başarılı olacağız. Daha başarılı olmayı Türk milli takımı her zaman hak ediyor. Türk milleti her zaman hak ediyor.